Yedinci konu: Gökler Alemi. Yıldızların, tabiatların, on iki burcun ve hepsinden yüksek olan arşın hali bir yönden bir padişahın durumuna benzer ki onun özel bir odası vardır. Veziri o odada oturur. Odanın etrafını on iki penceresi bulunan bir sofa çevirir. O pencerelerin her birinde vezirin bir vekili vardır. Yedi tane süvari vezirden vekillere gelen emirleri dinlemek üzere pencerelerin etrafını dönerler. Dört piyade bu yedi süvariden gelen uzak bir yerde gözlerini yedi süvariye dikmiş, padişahın kapısından ne ferman gelecek diye bekliyorlar. Bu dört piyadenin elinde dört kement bulunur. Bu kementleri atarak ferman mucibince bir grubu huzura çekerler. Bir grubu huzurdan uzaklaştırırlar. Diğer bir grubu da azaplandırırlar. Mesela arş, memleket vezirinin karargahı olan hususi bir odadır. O vezir Allah Teala'ya en yakın melektir. Yıldızların seması odayı çeviren sofa gibidir. on iki burç, on iki penceredir. Vezirin vekilleri diğer meleklerdir. Bunların derecesi en yakın meleğin derecesinden aşağıdır. Bu meleklerin her birine ayrı ayrı vazifeler verilmiştir. Yedi gezegen yedi süvariye benzer ki bekçiler gibi durmadan bu pencerelerin etrafını dolaşırlar. Onlara her pencereden başka bir ferman ulaşır. Dört unsur dedikleri ateş, su, hava ve toprak dört piyade gibidir ki bunlar vatanlarından ayrılmazlar. Dört tabiat dedikleri sıcaklık, soğukluk, yaşlık ve kuruluk dört piyadenin elinde bulunan dört kement gibidir. Mesela bir kimsenin durumu bozulur. Dünyadan yüz çevirir. Gam, keder onu kaplar. Dünya nimetlerini sevmez ve akıbetinden endişe ederse hekim buna hastadır, hayal kurma hastalığına yakalanmıştır. İlacı kaynatılmış kimyondur der. Tabiatçı bu hastalığın aslı dimağa hakim olmuş kuruluktur. Bu kuruluk kış havasından ileri gelir. Bahar gelip rutubet havaya galip olmadan o kimse iyileşmeye doğru gitmez der. Müneccim de der ki bu ona Utarit yıldızından gelen bir sevdadır. Sevda Utarit ile Merih arasında bir sürtüşme olduğu zaman hasıl olur. Utarit iki uğurlu yıldızın yanına gelmeden yahut aralarında üçleşme olmadan bu hasta iyileşmeye yüz tutmaz. Hepsi doğru söylüyorlar. Ancak bu onların iliminden erebildikleridir. Allah Teala tarafından saadetine hüküm edilen kimse için iki üçgüzar nakip olan Utarit ve Merih'e ferman verilir ki süratle kapı piyadelerinden olan havayı göndererek kuruluk kendini atıp beyninin ortasına indirsin.
Dünya lezzetlerinden yüzünü çevirsin. Ta ki korku ve keder kamçısı irade ve istek dizginleriyle onu Allah'ın huzuruna davet etsinler. Bu anlatılan ne tıp ilminde, ne tabiat ilminde, ne de astronomi ilminde vardır. Bu ilim memleketin her tarafını kuşatan Hazreti Allah'ın bütün işçisi, çavuşu, hizmetçisinin durumu ona gizli ve örtülü olmayan, her birinin ne tarafa ne fermanla gittiğini, insanları hangi tarafa çağırdığını, hangi taraftan men ettiğini bilen peygamberlere mahsus ilim deryasından çıkmaktadır. O halde her biri ne konuştu ise ve ne söyledi ise hepsi doğru ve vakaya uygundur. Ancak bunlar memleketin padişahının ve kumandanının sırrından haberdar olmamışlardır. Allah Teala bu yol ile insanları kendi huzuruna çağırır ve diyor ki, kullarıma verdiğim hastalık değildir, o lütuf kemendidir. Dostlarımı onunla huzuruma davet ederim. Bela önce peygamberler, sonra veliler ve sonra da herkesin faziletine göredir. Onlara hareket gözüyle bakmayın. Çünkü hasta oldum, hatırımı sormadın. Kutsi hadis onların hakkında gelmiştir. Evliyanın hatırını sormak benim hatırımı sormak gibidir. O halde bundan önceki misalle insanın kendi bedenindeki padişahlığı, bu misalle de bedeni dışındaki memleketinin durumu anlatılmaktadır. Bu da bilgide insanın kendini bilmesinden ileri gelir. Bu sebeple kendini bilmek diğerlerin ünvanı oldu. Sekizinci konu. Dört sözün manası. Şimdi şu dört sözün manasını öğrenmek sırası geldi. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Allah Teala'nın padişahlığı senin padişahlığından üstün olduğunu, kelam katibin elinde olduğu gibi, kainatın bütün sebep ve vasıtalarının Allah Teala'nın kudretinin elinde olduğunu bilince, Subhanallah'inin manasını anlamış olursun. Allah Teala'dan başka hamdü senaya layık ve müstahak olmadığını bilince, Elhamdülillah'inin manasını anlamış oldun. Yaratıklardan hiçbir ferdin ihtiyar dizgini elinde olmadığını anlayınca, La ilahe illallah'ın manasını bilmiş olursun. Şimdi Allahu Ekber'in manasını anlamana sıra geldi. Bil ki bütün bu bildiklerin Allah Teala'nın azamet deryasından bir damla bile değildir. Çünkü Allah Teala kendi nefsine kıyaslamak suretiyle bildiğin her şeyden büyüktür. Allahu Ekber'in manası Allah Teala kendisinden başka her şeyden büyüktür demek değildir. Çünkü Allah Teala'dan başka hiçbir ferdin varlığı yoktur ki Allah Teala ona nispetle daha büyüktür denilebilsin. Çünkü bütün varlıklar onun nurundan bir parıltıdır. Mesela güneşin nuru güneşten ayrı bir şey değildir ki güneş nurundan daha büyüktür denilebilsin. Belki Allahu Ekber'in manası akıl ölçüsü ile bilinenlerden büyüktür demektir.
Allah Teala'nın takdis ve tenzihinin insanlardaki gibi olduğunu söylemekten Allah'a sığınırız. Allah Teala insana varıncaya kadar bütün varlıklara benzemekten uzaktır. Ve yine Allah Teala'nın padişahlığının insanın kendi bedenindeki padişahlığı gibi yahut Allah'ın ilim, kudret sıfatlarının insanın sıfatları gibi olduğunu söylemekten Allah'a sığınırız. Çünkü bunlar insanın beşeriyet acizliği gereği Allah Teala'dan bir şeyi anlamak için birer numunedir. Bu şuna benzer. Eğer bir çocuk bize saltanat ve memleket hükümdarlığının zevki nasıldır diye sorsa ona deriz ki top ve cirit oynamak zevki gibidir. Çünkü çocuk top ve cirit zevkinden başka bir şeyi bilmiyor. Çünkü insan kendisinde bulunanlara kıyaslamakla bilgi edinir. Saltanat zevkinin top ve cirit zevki ile alakası olmadığı herkesçe bilinir. Ancak hepsine zevk ve sevinç adı verilir. Bu yönden isimde beraberlik vardır. Bu sebeple çocuklara göre saltanat zevkini bilmek için top ve cirit zevki bir numune olur. Bu misallerin hepsini bu uslup üzere anlayıp kavradıktan sonra bil ki Allah Teala'yı hakkıyla ondan başkası bilmez. Dokuzuncu konu. Dine uymanın zarureti. Bil ki Allah Teala'yı tanımanın tafsilatı uzundur. Bunun gibi kitaplara sığmaz. İnsanları misafir iken Allah Teala'yı tanımaya teşvik yönünden bu anlatılan miktar kifayet eder. Kaderini anlatmak yeter. Saadetin tamamı Allah Teala'yı bilip kulluk hakkını eda etmekle olur. Allah Teala'yı bilmenin insanların mutluluk hakkını eda etmekle olur. Allah Teala'yı bilmenin insanların mutluluk kaynağı olduğunu daha önce açıklamıştık. Allah'a kulluk etmenin saadet sebebi olması da şöyledir. İnsan hayatının ölümle sonuçlanacağı mukadderdir. İnsan ölünce Allah Teala ile beraber olacaktır. Dönüş, varış onadır. Bir kimse bir kimse ile devamlı kalırsa onun saadeti o kimseyi çok sevmesindendir. Sevgisi arttığı nispetle saadeti de artar. Çünkü sevgi arttıkça sevgiliyi görmenin zevki de artar. Allah Teala'nın dostluğu ancak onu tanıyıp çok anmakla kalbe hakim olur. Çünkü herkes gönül bağlayıp sevdiğini çok anar, çok söyler. Onu ne kadar çok anarsa o kadar sevgisi artar. Zikir kalbe ancak ibadete devam etmekle hakim olur. Kendini ibadete vermesi de ancak şehvet bağlarının kalbinden kopmasıyla olur. Şehvet bağlarının kalbinden kopması da ancak günahtan el çekmekle olur. Günahlardan el çekmekte kalbin boşalmasına, dikkatli toplu bulunmasına sebep olur. Kulluk ve ibadet etmek ile de zikir çok olur. Bunların ikisi de muhabbet sebebidir. Muhabbet de saadet tohumudur. Allah Teala bu manayı şöyle ifade buyurur. Şüphesiz temizlenen, Rabbinin adını anıp namaz kılan kurtulmuş olacak.
Bütün işlere ibadet demek doğru değildir. Belki ancak bazısına ibadet demek doğru olur. Bütün arzu ve isteklerden el çekmek caiz değildir. Belki mümkün de değildir. Çünkü insan yemek yemezse ölür, çiftleşmezse nesil kesilir. O halde bazı arzulardan el çekmek doğru olur. Bazısından el çekmek de doğru olmaz. O halde caiz olanı olmayandan ayırmak için belli bir sınır lazımdır. Bunun da izahı şudur. İnsan şu iki halden ayrılmaz. Ya kendi aklı, arzu ve içtihatına uyarak bir şeyi kendi fikriyle seçer yahut başka yolla seçer. Kendi fikir ve içtihatıyla tercih yapmasının doğru olması imkansızdır. Çünkü arzu ve isteği ona hakim olunca hak ona gizlenmiş olur. Arzusuna uygun olan her şey ona doğru suretinde görünür. Şu halde tercih dizgini onun elinde olmayıp başkasının elinde olması gerekir. Herkes tercih dizginine sahip olamaz. Belki bu işi ancak çok basiretli insanlar yapar. Bunlar da peygamberlerdir. O halde şer-i şerife uymak, dinin hükümlerine bağlı kalmak saadet yolunun kaçınılmaz vazifesindendir. Kulluk anlamı budur. Kendi tasarrufu ile şeriat sınırını aşan kimse şüphesiz helak uçurumuna yuvarlanır. Bunun için Allah Teala buyurur ki, kim Allah Teala'nın çizdiği sınırı aşarsa kendine zulmetmiş olur.